Hey Ferb, sence bugün ne yapalım? Hey, Peri nerede? Dırıt dum, dırıt dum.
Ajan P, kötü Doktor Heinz Doofenshmirtz yine bir iş başında. Ne yaptığını bilmiyoruz ama kesin kötü bir şeyler yapıyor. Git ve onu yakala.
Hey Ferb, bugün ne yapacağımızı biliyorum. Doofenshmirtz ve Şeytanlık Şirketi. Haha, demek geldin Ornitorenk Peri. Ama geciktin. Gerçekten neden geciktin? <laughs> Ama sen gecikirken ben bunu yaptım. İşte karşınızda Şeynatör. Evet, adını tam olarak bulamadım işte, her neyse. Bu İnatör üç eyalet bölgesindeki her şeye bir şey yapacak ve ben de üç eyaletin tek hakimi olacağım. Ha, senin tuzağın. Şeynatör. <laughs> Biraz ısınması lazım. Ha, hayır, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır, hayır, Ornitorenk Peri. Lanet olsun sana Ornitorenk Peri. Merhaba Phineas. Ne yapıyorsunuz? Merhaba Isabella. Bugün bir şey yapıyoruz. Tamam o zaman ben gidiyorum. Görüşürüz. Devam et Ferb. Suri yap duri yap bili bili bir daha. Suri yap duri yap bili bili bir daha. Suri yap duri yap bili bili bir daha. Bili da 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 dap dap da. Ding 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 ding. Hı?
Canınızı okuyacak işte.
Anne anne anne, Phineas ve Ferb büyük bir şey yapıyorlar. Tamam canım. Şunu da yaptım mı? Tamamdır. Geliyorum Candace. Çabuk çabuk. Merhaba çocuklar. Ama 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 ama. Merhaba anne. Demek buradasın Peri.